Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Gene YouTube kanalımızda bu sefer başka bir hissenin genel analizini yapmak için karşınızdayım. Değerli dostlarım, yoruma başlamadan önce ben biraz önemli bir iki noktaya değinmek istiyorum. Birincisi, ben yatırım danışmanı değilim. YouTube kanalımda yapmış olduğum endeks yorumları, hisse yorumları, piyasa yorumları kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece burada küçük yatırımcıyı bilgilendirmek için, korumak için, yardımcı olmak için ne yapıyorum arkadaşlar? Fikrimi beyan ediyorum. Şimdi karşınızda görüyorsunuz Şok Market'in grafiği bugün açtık. Genel bir teknik değerlendirme yapacağız. Şok Market'te yükselen kanal, tepe noktalar, hedef fiyatlarını belirteceğim. Bakalım hissemiz önümüzdeki dönemlerde bizim beklentimiz doğrultusunda iyi bir performans gösterecek mi? Şimdi Şok Market'in yıllık grafiğini açtık. Sizlere bu hisseyle ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk çeyrek bilançosu çok iyi bilanço geldi. Temmuz'un 15'inden sonra 2022 çeyrek bilanço açıklanmaya başlanacak. Ve Şok Market'te diğer market gruplarında olduğu gibi iyi ciro ve çok iyi kar bekliyorum. Bakalım bilançodan önce hissede bir fiyatlama görecek miyiz? Şimdi arkadaşlar Şok Market'in yıllık grafiğine baktığımız önemli dip seviyemiz bizim şurası. Şurada bir dip seviyemiz var. Yani 6.30'lar. 6.30'lar bizim hissemizin dip seviyesi. Şimdi hissemizde arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kanal hareketine bakalım. Hissemizin kanal hareketi şuradan dipten başlamış. Şok Market'te kanal hareketi ve şöyle çalışan kanalın içinde bir yükseliş trendi hissemizde devam ediyor. Ama burada önemli olan şu. Hisse şu anda çok kritik bir yerde. Şurası. Şurada kanaldan sarkma olabilir mi? Yani 13 liranın altına sarkarsa satış gelir mi? Hisse şu an kanalın içinde. Değil mi? Ben şunu demek istiyorum. Hissede 200 günlük ortalamayı kırdığı bölgeye bakalım. Hissede arkadaşlar 200 günlük ortalamayı kırdığı bölgeye bakalım. Burası çok önemli bence. 200 günlük ortalama kırıldığı bölge hissemizin neresi? Şurası, şurası. Yani şöyle bir çizgi çizecek olursak 12 lira, 12.40'lar 12.30, 12.40 hissenin 200 günlük ortalamanın kırıldığı bölge. Yani hisse de artık 200 günlük ortalamanın üzerinde tutunuyor ve yavaş yavaş yükseliş trendi devam ediyor. Şimdi ben şuraya gelmek istiyorum. Şimdi bu hissede çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var bence. Çünkü bir alt kanaldan hisse bir üst kanala geçti. Şunu söyleyeyim size. Şurada ve şu bölgede, şöyle çizeyim ben size. Şurada bir kanal var. 6.50'lerden 12 lira var. Şuradaki kalınlığı üste koyduğumuz zaman şöyle çizeyim ben size. Burası da 16.40. Şu an hisse bir üst kanalda. Şu an bir üst kanalda, şu an bir üst kanala geçmiş durumda. Birinci kanal. Burası da ikinci kanal. Şu an hisse ikinci kanalda, bir üst kanalda. Bir üst kanalda olduğu için bir üst kanaldaki hedef bölgemiz arkadaşlar 16.30, 16.40, 16.50 oralar hissenin önemli direnci. Ama ben bu hisse için büyük hedefler vermek istemiyorum. Benim bu hissedeki kısa hedefim 15 lira üzeri. 15, 70, 80, 15, 30, 15, 40'lar. Bana göre bilançodan bir hafta önce, birkaç gün önce bu hissede ben iyi bir fiyatlama bekliyorum. Çok rahat bir şekilde eğer piyasa kötü bir haber düşmezse, kötü bir olay olmazsa, Allah korusun deprem gibi, bomba gibi, şehit haberi gibi, işte başka doğal olaylar, felaketler, savaş durumu gibi olmazsa, piyasa bozmazsa bu hissede şuradaki yükseliş trendini şöyle 16 liralara doğru bu yükseliş trendine şahit olacaksınız. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim beklentim bu hisseyle ilgili. Dediğim gibi piyasa her zaman habere bakar. İyi haber gelirse yükseliş trendi yavaş yavaş devam eder. Ama kötü bir haber gelmesi durumunda hisse 12.40, 12.50 şuralarda 12.40 destek yeri bence çok önemli. 12.40'ın altına salarsa aşağıda şurada arkadaşlar. Şöyle yapayım ben size. Şurada aşağıda 10 liraya kadar geri gelebilir. Kötü bir haber, kötü bir olay piyasa çöktüğünde, endeksin çöktüğünde, çöküşünde 10 liraya kadar salabilir. Ama genel olarak ben yükseliş trendi devam edecek diyorum. Bilançoya bir hafta kala, birkaç gün kala 15 liranın üzerinde bu hisseyi bekliyorum. Bu benim fikrim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma üye olmanızı bekliyorum.
Dostlarınıza tavsiye etmenizi istiyorum. Küçük yatırımcı hem para kazansın, hem öğrensin, hem kendini geliştirsin istiyorum. Hoşça kalın dostlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.